Ankara'da birçok devlet hastanesi son 10 yılda farklı gerekçelerle kapatılmanın eşiğine getirildi ya da kapatıldı ve yıkıldı. Oysa bir hastane hiçbir zaman sadece bir hastane olmadı. Her biri bugüne ısrarla taşınan sağlık kültürünün ve dayanışmanın da simgesi oldu. Bu nedenle yıkılan ya da kapatılan bir hastanenin arşivinden bahsetmek, aynı zamanda bugünün şehir hastanelerinin oluşturduğu sağlık sisteminden bahsederken, şimdi nerede olduğumuza dair bir işarettir.
Yeşil bir binaydı. Böyle yol tarif ederken hastalara ya da yakınlarımıza, birbirimize hep şey söylerdik. Şu yeşil çatılı bina var ya orası diye. Sıcak hissettiğimiz bir hastane. Yani kimse bunu böyle anlatamaz herhalde. Bunca yıllık meslek hayatımda şey diye düşünüyorum. Bir hastane böyle anlatılır mı? Böyle sevgiyle, coşkuyla anlatılır mı?
Bahsediyorlar bize işte Etlik İhtisas Hastanesi yapıldı diye. Bir iki defa gittim, baktım, gördüm. Hastane yapılmış, güzel, yeni bir hastane. Sonra yavaş yavaş Etlik İhtisas'ta bölümler açılmaya başlandı. Önce diyaliz açıldı. 1999'da da biz gittik.
Tıbbın gelişmişliği sayesinde yan dal uzmanlık alanları meydana geldi. İşte Etlik İhtisas Hastanesi bu yan dalların hizmet verdiği bir hastane olarak programlandı ve bu hastane hayata geçti. Etlik İhtisas Hastanesi'nde nefroloji kliniği, kardiyoloji kliniği, immünoloji, hematoloji gibi önemli klinikler bulunuyor ve 2000'li yıllarda dış kapıda başlayan böbrek nakli serüvenimiz Etlik İhtisas Hastanesi'nde neredeyse Türkiye'nin en çok nakil yapılan merkezi haline geldi. Karın diyalizi ünitesi açısından Türkiye'nin en büyük ünitesine sahip bir SSK Etlik İhtisas Hastanesi'nden bahsediyoruz. Sosyal güvenliğin elinde bir hemodiyaliz kliniğinden bahsediyoruz. Türkiye'nin en çok nakil yapılan, insan üzerinde kalan böbreğin süresi ve performansı açısından da en yetkin verileri ortaya koyan bir Etlik İhtisas Hastanesi Nefroloji Kliniğinden bahsediyoruz.
Kendi imkanlarıyla çalışan, çözümleri personel tarafından bulunduğu bir dönemdi o. İşte hekimlerin, sağlık personelinin, teknik elemanın gayretiyle böyle bir diyaliz merkezine çevrildi. Ben orada mesela diyaliz yaptım. İyi hissediyorduk yani.
Çalışanlar olarak biz iyi hissediyorduk. İyi bir şey yaptığımızı düşünüyorduk.
99 5 Şubat'ta Etlik İhtisas SSK Hastanesi Genel Cerrahi Servisi'nde hemşireliğe başladım. Aysel abla beni çok böyle güzel bir kucaklamıştı. Aa hoş geldin falan diye. Yeni gelenler böyle karşılanıyordu. Hemen bir kucaklarlar ki normalde merhaba hoş geldiniz olur ya. Öyle değildi. İlaç dolabı burası, hemşire odası burası, şöyle çalışıyoruz falan. Senin düşündüğün bir şey varsa, senin önereceğin bir şey varsa biz her şeye açığız. Yani sen de burayı düzenlemek, aksayan bir şeyler olursa katkı koyabilirsin demişti.
Bu ülkenin %60'ına bakan SSK hastanelerinden bahsediyoruz. Etlik İhtisas da bu hastanelerin en üst yan dal hastanesi konumunda.
Ve Etlik İhtisas dediğimiz yerler Türkiye'nin yoksullarının, yani Ankara'nın doğusunda çözülemeyen bütün sağlık sorunlarının, SSK'lıların son geldikleri noktaydı aslında. Biz çok organik bir şey yaşıyorduk. Yani bizim oradaki bir başhekimle sohbetimiz, başhekim yardımcısıyla sohbetimiz, hemşirelerin hali falan, bütün bunlar böyle çok candan, çok iç içe, çok insani. Hiçbir yabancılaşma, mesafe yoktu işimizle kendimiz arasında yani. Sorumlu hemşireleri falan hatırlıyorum. Allah'ım yarabbim, oralar bir eğitim yuvasıydı hakikaten. Orada hemşire yetiştiriyorlardı. Ve her şeyinden haberdardılar. Yani o klinikteki her şeyden haberdardılar. Hekimler hakeza öyle. Teknik personel her şeyi bilir.
Helikopter pistimiz. Biz bir helikopter pisti yaptık. Yani hastalarımız bu kadar önemli dedik. 2 gün sonra yıktık ya biz bu hastaneyi. 2011'in sonlarında hastane kapatıldı. Yani 3 yıl bile hayatta kalmayan bir helikopter pistine bu kadar yatırım, bu kadar para.
İşçinin ve işverenin primleriyle kurulan SSK hastaneleri bir günde 19 Şubat 2005 yılı gibi bir tarihte Sağlık Bakanlığı'na devredildi. Sadece hastaneler değil, o kocaman alan 250 dönümlük yer sağlıkta dönüşüm projesine kurban edilmiştir.
Siyasilerin konuşmalarından da, kendi kurum içinde konuşulan şeylerden de SSK'ya özellikle bir yatırım yapılmadığını fark ettik ve sonradan çok ilginç bir konuşma olmuştu. Recep Akdağ o zaman bakandı ve bizden önce mıntıka temizliği bitti demişti. Biz şimdi yapılması gerekenleri yapacağız. Hükümet için şöyle bir sorunu vardı SSK'ların. Mesela Türk Tabipler Birliği bir eylem kararı alır. SSK'larda o kadar büyük katılım olurdu ki. Çünkü hükümete bağlı değil. Hükümetten özerk bir yanı var. Siyasi kadrolar SSK'ya gelememiş. Dolayısıyla korkmuyorlar. Ama sonrasında onlar da diğer devlet hastaneleri gibi oldular.
Konya'da SSK Meram Hastanesi'nde sendikal eylemler yapılıyor. Yıl 95 falan. Soruşturma açılıyor. Başhekime diyor ki vali, eyleme katılanların listesini gönder diyor. Başhekim diyor ki eyleme bütün hastane katıldı diyor valiye. Olur mu canım diyor, yani mutlaka diyor hepsi değildir, bir kısmıdır, liste gönderin diyor. Çok ısrar edince vali, bizim başhekim, sayın valim diyor, ben size diyor hastanenin tüm listesini, başta ben olmak üzere personel listesini göndereyim. Eyleme bütün hastane katıldı diyorum diyor.
Aslında şunu anlamış olduk. Yani SSK'nın kapanması ve Sağlık Bakanlığı'na geçiş meselesi de bir son değilmiş, bir adımmış. Asıl mesele o hastanelerin hepsinin yıkılmasıymış ve mesela Etlik İhtisas Hastanesi 15 sene, sadece ömrü 15 sene. 15 senede yıkılan bir bina orası. 15 sene kullanıldı. Yani hakikaten ziyan edilmiş bir binadır.
Bugün Etlik İhtisas Hastanesi'nin olduğu alan 250 dönümlük bir alan, kıymetli bir alan. Dolayısıyla oraya şimdi işçi ve işçi yakınları kendi hastaneleri gibi gitmiyor Etlik Şehir Hastanesi'ne. Misafir gibi gidiyor. AVM'ye gider gibi gidiyor. Çünkü radyoloji kliniğinin yanında bakıyorsunuz ki bir restoran, biyokimyanın yanında bir giyim mağazası. Böyle bir hastanelerden bahsediyoruz ve kapasitesi 1200 gibi dünyada örneği olmayan hastanelerden bahsediyoruz.
Mekanların kullanımı da değişti. Mesela şehir hastanelerinde mekan çok büyük ama bizim o küçük hastanelerimizde hekimle hastanın temas edeceği zeminler vardı. Fizik zeminler vardı. Fizik mekan buna elverişliydi. Başka bir kültür olduğu için. Sen işte koridorun sonunda hasta yakınıyla konuşuyorsun. Hastayla konuşuyorsun, sohbet ediyorsun. Bina mesela çok büyüdü, mekan çok büyüdü ama o temas yok.
Annem 80 yaşında, yürüyemiyor, obez bir kadın. Tekerlekli sandalyeyi bulma yarışındayız. Şehir hastanesine getiriyorsun annemi arabada. Tekerlekli sandalyeyi birimiz bulmaya giderken birimiz arabayı park etmeye gitsin, bir üçüncü şahıs da randevu yerine çıkarsın anneyi diye. Bu arada bunları kontrol eden personel yok. Servis hastası ise orada acil müdahale ekibi var. Ama poliklinikteki fenalaşan hastaya acil müdahale ekibi ancak ölüm anında geliyor.
Ankara'daki şehir hastaneleri yapılırken kamu hastaneleri kapatıldı. Bu kararlar nasıl alındı? Sağlık Bakanlığı'nın verimlilik, modernizasyon gerekçeleriyle alındı. Ama hiçbir zaman tabip odası gibi, meslek örgütleri gibi yerel sağlık çalışanlarına danışılmadan alındı. İçinde yaşarken belki düşünemezsiniz bu hastanelerde çalışmanın ne olduğunu ama ayrıldıktan sonra ancak hani bunu düşünebilirsiniz uzaktan baktığınızda.
O hastane yıkıldığında, yıkılmış bir çukuru gördüğünüzde, oradaki temel atılmış, yarım kalmış hastaneyi ya da betonları dökülen, tuğlaları olmayan, çatısı olmayan, henüz yapılmamış, yarım kalmış bir hastaneyi gördüğünüzde ancak bunu hissedebilirsiniz. Şehir hastanesinin içerisinde çalışırken de bunu hissedemezsiniz. Ancak çalıştığınız ve yıkılmış ya da kapatılmış hastanenin önünden geçerken bunu hissedersiniz. Ben de bunu Etlik İhtisas'ın önünden geçerken hissediyorum. Çoğu zaman başımı çevirerek oradan geçiyorum. Oraya bakmamaya çalışıyorum.
Peki başka bir sağlık sistemi mümkün mü? Kurumların birikimini yıkıntılara dönüştürerek, geçmişi sıfırlarcasına AVM tarzı devasa şehir hastanelerinde, hafızasız binalarda geçmişsiz geleceği düşünmek mümkün mü? Hastaneleri yıkmaktan ve kapatmaktan vazgeçerek, her kurumun kendine özgü hafızasını geleceğe taşıyarak, geçmişi silmek yerine geçmişten güç alarak, halk için başka bir sağlık sistemini düşünmek her zaman mümkün olacak.
Bugün Etlik İhtisas'tan kalan harfiyatın yanından geçtim ve sesler duydum sanki birden. Nurhayat abla, Yasemin diyordu. Toplanın, birlikte çiçeklendireceğiz servislerimizi. Doktoru, hemşiresi, personeli, hepimiz tanırdık birbirimizi, severdik de. Özledim arkadaşlar ben sizi.
Ablacığım, yazdıklarını okurken büyüdüğüm hastanem canlandı gözümde. İşe başladığımda Anneler Günü'nde Nurhayat Çakmaktürü ablam pasta hazırlatıp getirmişti. Annem gibi sarılmıştı bana, ağlamıştım. Kar yağardı hastanenin bahçesinde, oyunlar oynardık. Ah siz genç kızlar derdi ablalarımız bize. Çocuktuk ya, 19 yaşında. Bu böyle uzar gider. Diyeceğim o ki hastanemizi yıkarken çocukluğumuzu da alıp götürdüler.